Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Solo versus Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adamlar indi. Oo. Şuradan çıkacaklar da. Su atalım abi. Kime niyet, kime kısmet Mısır.
Enemy down.
Azerbaycanlı kardeşlerim selam olsun buradan.
Enemy.
Aslanım. Aman diyeyim oyun takılma.
Enemy down.
Azerbaycanlı kardeşim kusura bakma, seviliyorsunuz, buradan Azerbaycan'a selamlar olsun. Uzi'yi alayım abi, Uzi. Gerçekten güzel silah, ben seviyorum ya. Yani bazen sıkıntı çıkartıyor ama güzel. Sen bakayım ya. Abi Uzi yükseltilmiş bile. Oo, ver bakayım. altı x belli. Ne diyorsunuz, atabilir miyiz sizce?
Enemy.
Gerçi bunlar bot ama.
Enemy down. Enemy down.
Gerçek adamla deneriz ya birazdan. Gerçek adam çıksın da karşımıza be. Lan gerçek bu. Filmi çalacak.
Enemy.
Lan lan dur dur, yattı oraya.
Enemy down.
Osman. Osman Aga ne yapıyorsun Osman Aga? Şu öndeki loot'a bakmam lazım. Bir altmış iki var yok. Gel gel. Tamam. Oo, rush atıyoruz ha.
Enemy.
Aman S on iki reis aman.
Enemy down.
Bir git bakayım.
Enemy.
Oo, bir Uzi mi be?
Enemy down. Enemy.
Var ya, elimde Uzi var, acımam. Aha kaldırmış. Osman Aga kalkma sen Osman Aga. Geliyorum abi, son bir kaldı. Ha gördüm.
Enemy. Enemy down.
Abi Uzi ile bir ve dört attık abi. Sadece Uzi ile bir ve dört attık. Ya Uzi sen nesin be? Valla Uzi gerçekten mükemmel silah ya. Eğer bir de bu maç win alırsak var ya, üf, on numara beş yıldız olur ya. Bu tarafta adamlar vardır herhalde. Numara aha. Lan.
Enemy.
Aman diyeyim, altı x de bu kadar yakından sıkıntı oluyor.
Enemy down.
Hemen yat zaten oraya, hemen yat.
Enemy.
Ay, kör mü oldunuz, iyi miydi? Bilemedim de biri geldi bir. Dayı nereden geldin? Oo. Dayımız burada.
Oo. Aman diyeyim lan, ölmemeye niyet etmiş. Oo, takım arkadaşları geliyor. Gel bakayım. Abi ya nasıl ölmezsin? Dur dur bekle. Senin canın <laughs> yani birdi. Bir ağaç arkasında kaldı. Yine bir ve dört atacağız abi. Çok güzel, çok güzel. Bomba bomba atayım deme sakın ha. <laughs> Aman diyeyim. Ping çıktı. İnternet kötüleşti şu an. Aman diyeyim. Abo abo dur dur. beş yüz M S'im var. altı yüz. Şu an rushlarsa çok sıkıntı, aman geliyor. Aga verilmiş sadakam varmış, son anda internet düzeldi ve bir ve dört attık burada ya. Ne be. Ver bakayım şu loot'u. Şu Berlin'de adam akıllı bir altı x deneyemedik gerçek adamda ama. Yani güzel ya altı x. üç x'e de çekmedim. Arabayı alıp rush'a devam edelim ya. Lan nereye kaçacaksın nereye? Sabahtan beri kovalıyorum, adam kaçıyor ya. Gel buraya Jibli. Gel bakayım, aha. O bana geliyor lan. Kaçma lan, kaçma lan. Aha o da kaçıyor. Gel buraya. Lan bunlar bana sıkıntı yaratacak ama. İlk önümü. Gel buraya. Sürüden ayrı gezeni kurt kapar kardeş. Ne demek ki? Abi be, o duvar olmasa onu da baysam çok güzel olurdu. Dur bekle bakayım, bana mermi ver. Info verme takım arkadaşlarına. Allah'ım arabayla geliyorlar. Lan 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 abi yapma be. Abi bekle dur dur. Aga dur abi. <laughs> Adam da düşüyor. Düştü. Ama o ölmedi. Giden cana bak abi. Sen şaka mısın oyun ya? Hayırdır aslan parçaları. Selamun aleyküm aga, ben geldim. Çatıdasın. Kaçma sakın. Lan kaçma dedik. Gel buraya. Oo reis. Hızlı sağ sol yapıyorsun ama yani biz de boş değiliz. Hemen git döneyim ben şurada bir. Reis sen artık öldün, seni kaldıramazlar. Sen ölmeyi hak ettin. Ha iniyor geliyor. Gel bakayım, ben o sırada ağrı içeyim. Oo gel.
<laughs> Adam bir de pikleyerek sıkıyor. Aman bir daha geliyor. Gel gel. Bırakın gel. Hayırdır lan? Joker. Son o da geliyor bak orada. Ama tahminimce o bana gelmeyecek. O takım arkadaşını kaldıracak orada. O yüzden ben gideceğim oraya. Beklersem sıkıntı yaratabilir. Gel buraya. Aslanım sakın onu kaldırayım deme. Ben ne dedim sana? Onu kaldıramazsın aga. O gerçek adam mıydı, bot muydu anlamadım ama. Lootlarına bakayım seri şekilde. Oo. Benim mermi çok iyi oldu. M yedi yüz de neyse. Almayacağım. Lan burası ne? Araba. Dur lan dur oğlum dur. Bir dakika, her yer bot var. Bot varsa gerçek adam da var demek aslında ama burada gerçek adam nerede ben anlayamadım. Lan araba var burada bir yerde ama anlamadım. Nerede geziyor bu araba? Ses kasmadan oynamanın zararları arkadaşlar. Araba sesi var ama araba yok. Nasıl ya? Oğlum ana. Ulan sen içinde ne yapıyorsun? A F K kalmış. Seni de gördüm. Senin de küçük kelleni gördüm aga. üç x'imin tadına bakmak ister misin? Hadi bakayım. Hiç bana öyle bakayım deme yani. Şunu çalayım da. Belki de benim kilim yani. Adamı yar olacak az kalsın. Ben nereye kaçtım bakayım? Ağaç arkası. Uçan Bay Doğan. Kusura bakma kardeşim. Lan bunlara tam bana benim ihtiyacım olan lootlar var ya. Bayağı iyi. Nereye gittin lan? Aha. Abi kör oldum biraz ama olsun. Şimdi rushlayacağım ben oraya doğru. Rezona girmemem lazım. Aa, bagili. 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 Takım arkadaşımı bitiririm yani. Usta. Tam kafasına kafasına geçirdim. Lazeri ver bana. En güzel loot'u neler var? Bu niye böyle oldu ya? Yatma yere yatma. Çok iyi, ver mermileri bana. Şunu ben bitirsem abi çalarlar mı ya? Bitireyim ben onu. <laughs> O neydi?
Sana falan gelemeyeceğim. Bot herhalde o. Etrafta ses yok ya. Anam. <laughs> Biz de arkadaşlarla sizden bahsediyorduk ya. Nerede bu, yatmış oraya ya. Gözünü seveyim, yatacak başka yer mi yok? Git yatağına yat. Biz nasıl sprey atacağız şimdi ona yatan adama? Light oynuyoruz. Tabii işte light oynuyoruz abi. Bayılmaz ki bu adam. Yani bir kaldı, kaçıyor işte. İyi sprey atamadım ben. Ya gözünü seveyim, bayılmıyorsunuz ki ya. Şaka mısın abi? Ben sizinle ben rushlıyorum aga şuraya ya, dur. Basın be. İşte o şeye kadar basarsa ben burayı hallederim. Tamam, selamun aleyküm dayılar. Hiç öyle oturup da orada sohbet etmeyin aga. Biz burada savaşıyoruz, siz oturmuş bu köşede sohbet ediyorsunuz. Ayıptır, günahtır be. Evet. Aa, dur dur dur, M K sıkıyor. İnsan düşmanına böyle vurmaz be. Giden cana bak. İlla ben mi rush atayım aga, onu mu istiyorsunuz? Çok iyi. Görkem. Ay oyun dur, oyun dur. Sanırım her tarafım çevrildi ve ben ses kasamıyorum. Şu an, aha. Lan lan lan, nerede bu? Yılanladığı yere bak abi. Yılanladığı yere bak abi. Arabanın dibine yatmış. <laughs> Bir de konuşuyor da. Böyle bir yılanlama yok abi. Git oyunu sil ya.